Sevgili izleyenlerim, Otlukbeli, e, Otlukbeli savaşlarının olduğu bölgenin hakim sahibi Beşpınar beldemizdeyiz. Yani bugün köyümüz ama benim gözümde Beşpınar hala beldedir. Beşpınar beldesindeyiz. Siz köyü diyeyim, ben beldesi diyeyim. Şimdi bizim Fatih Sultan Mehmet'in savaş yaptığı e, bu Kanlıçayır bölgesi, yani savaşın olduğu bölge sizin köyün sınırları içerisinde.
Evet.
Ama biz bakıyoruz bunu Beşpınar köyümüz veya beldemiz ne derseniz deyin, bunu şenliğe düzenleyip buradaki bu tarihi yeri hiç siz ne yaptınız? Gün ışığına çıkarıp kullanmadınız.
Evet.
Sen muhtarlık yaptın. elli yaşlarında. Belediye oldu burası. İki dönem.
Evet.
İki dönem, on yıl. Üç dönem mi oldu?
İki, iki. İki veya üç.
İki, iki. Biri Şahin Torun bir dönem, Halis e, Hasan iki.
Ali bir, Hasan üç, üç, üç.
Üç dönem
Hasan üç.
İki dönem mi yaptı Hasan?
Üç, üç.
Üç.
Halim Kaya, Şahin Torun, Hasan Timur.
He, kaç yıl oldu?
on beş sene.
on beş yıl mı belde kaldı? on beş yıl belde kaldı. Neden şimdi kardeş bu işi siz hiç gündeme getirmediniz? Neden bu işi bir baş koşmadınız bu işe? Neden?
Ha, ifade vereceğim şimdi.
İfade değil, haşa.
Ha, hayır, soru soruyorsun.
Soru soruyorum senden, cevap istiyorum ben.
Tamam, mesele yok. Bizim zaman
Sen neydi? Ne Karaydı?
efendim Temel Kara.
Ne Karaydı isim? Temel Kara. Hem de çok meşhur bir muhtarımısın sen diyorsun.
He, herkes biliyordu onun için.
Heh. Heh.
Bizim zamanımızda böyle bir şey gündeme gelmemiş. Yani yoktu böyle bir şey.
Heh.
Biz ancak köylerine mücadele, köyleri kalkındırma mücadelemiz vardı. Bu, bu konuda.
Tamam.
Bizi devat et.
Peki olmalı mı bu?
He?
Olmalı mı? Orayı biz kullanmalı mıyız? Şimdi bak şimdi ben biraz daha açım orayı. Şimdi Otlukbeli aslında bizim Beşpınar'ın sınırları içerisinde.
Bizim asas bizim mahallemiz.
Mahallemiz. Ha, halbuki şimdi Erzincan Otlukbeli ismiyle bir ilçe kurdu ve
O almış, Karakulak tarafını almış, Karakulak Otlukbeli etmiş.
Otlukbeli etmiş ve şenlik düzenliyor.
Ha, şey, orada da şenlikler düzenli.
Ha.
O şenliklere bizi davet ettiler. Buradan dört arkadaş gittik.
Hı.
O zamanın dönemi bizim hocamız, öğretmenimiz var. Tarihçi. O da beraber. Hepimiz oraya dört kişi gittik. Biz öğretmen, yaşlı.
Hı.
Bu, bu, bu köyde yetişen öğretmen. Orada tarihçiler geldi, orada konuşma başladılar. Getirmişler profesör tarihçiler.
Hocam bize dedi ki siz burada oturun bu masanın başında. Ben gidip bu adamları dinleyeceğim, ben bu Otlukbeli hakkında ne bilirler dedi.
Heh, tamam.
Buradan kalktı gitti. Onları dinledi, geldi, onlara cevap verdi. Dedi ki durun, siz gidin konuşmalarınızı düzeldin sonra gelin dedi. Geldi bizim yanımıza. Dedi ki bu adamlar hep dolma sözlerle konuştular. Bunların bir takımı yanlış. Bizim burada bunlara bir şeyler söylememiz de yanlış olur.
Hı.
Yalnız o o Karakulak'ın elemanlarından birkaç kişi de bizim masamızda var. Yanımızda da orada bir o Karakulak'a bağlı bir bir köy var. O köyden de bir delikanlı oturuyor yanımızda o zamanın dönemi. Dedi ki bak, şimdi bu adama sorak Allah için. Bu adama sorak. Bu da Karakulak'a size bağlı. Bu Otlukbeli dedi gün yer Karakulak'ın mı Beşpınar'ın mı? Dedi ki eşhedü billah burası Beşpınar'ındır. Bunlar sonradan aldılar. İşi üzdürdü aldılar dedi. Bunlar da Otlukbeli'yle bir, bir ilgisi yok.
Aldılar derken zaten muhtarım. Muhtarım zaten arazi burada, yer burada.
He, hiçbir ilgisi yok.
Heh, şimdi peki senin duyduğun, senin duyduğun, dur şimdi muhtarlığa gelme.
Yani bu konu böyle oldu. Ha gel şimdi hocam. Gel şimdi muhtarlığımıza.
Orayı kapattık muhtarlık işini.
Kapat.
Orayı kapattık. Şimdi Otlukbeli konu.
Evet.
Şimdi Otlukbeli ile ilgili sen ne biliyorsun?
Ben mi? Ben Otlukbeli'nden ilgili hiçbir şey bilgim yok fazla.
Şimdi savaş alanını.
Yok. Bak şimdi.
He.
Orada bildiğim şu. Maria'nın çeşme derler.
He.
Onu, orayı Akyaka kullanır.
He.
Orayı.
He tamam. Benim az önce bahsettiğim çeşme.
O kanlı çayırlar dedi gün yer, asas harp sahası olan yer o bizim.
Harp yer.
Bir de orada ekiz kayalar vardır iki tane. Bir, bu burada bir kaya vardır büyük. Bir kaya da burada vardır. Bunun arası yirmi otuz metre genişliğinde çıkar bizim o sokarak yaylalarına.
Hı.
İşte harp sahamız bizim asas oralar. O Maria'nın çeşme dedikleri de o zaman Uzun Hasan'ın kızının mı veya karısının mı ismi.
Şimdi Otlukbeli köyümüze gel bir de. Şimdi Otlukbeli köyümüz bu araziyle aynı ismi taşıyor.
İlgisi yok.
Orası
Hüdüdük.
hududu.
Biz sade şurası Karakulak'a ait, burası bize ait. Buradan bu tarafı bize ait, buradan bu tarafı onlara ait.
Hı.
Biz de bu sağ tarafta Erzincan'dan hüdüdük, onlar da sol tarafta Erzincan'dan hüdüdük.
Şimdi bu Karakulak dediğin yerde senin e, bağırıyorum e, duyabilmen için. Kusura bakma.
Ha.
E, bu Karakulak denilen yerde bir çeşme gibi, bir anıt gibi bir şey diktiler. İki sene önce herhalde.
Ha.
Ben onu gördüm, o adamları ben uyardım. Bakın yanlış tarihleş oraya şey dikmeyin.
Otlukbeli savaşlarının olduğu yer orası değil, Beşpınar sınırları içerisindedir. Ama Beşpınarlılar neden oraya siz sahip çıkmıyorsunuz?
Şimdi o zaman burası ben.
Sen şimdi köyün en büyüğü olarak hele bir şeyler söyle bu konuda bana şimdi.
Ha, şunu da şunu da diyeyim de bak. Bizim o zamanki dönemdeki hocamız, öğretmenimiz doksan yaşından fazla vefat etti.
Hı.
O dedi ki kardeşim bu köylere bu işe çok ilgi gösterdi, hiç kimse ilgilenmedi. Hatta bir gün de camıda dedi ki gelin toplanak gidek burayı Otlukbeli e, ismini değiştirek Beşpınar'ın. Bu camıda da daha böyle bir olaylar çıkmaya başladı. Kim ne dedi, ne işimiz var Otlukbeli'yle falan filan dedi, adamı susturdular. Bunu yap, o zaman bu belde oraya gittiği zaman bu burası belediyelikti.
Evet.
Encümanı var, başkanı var, işte milletvekili var, var da var hepsi. <laughs> Benim dönemimde bir muhtar var, başka bir şey Karabaş'ta yok.
Başka bir şey yok. Evet sevgili izleyenlerim, bu bir bu bir kanayan yara.
Sağ ol.
Benim içimde bu bir kanayan yara. Çünkü o bölgeyi ben çok iyi gezdim. Allah razı olsun Şahin Torun bana ora, oraları hepsini Kanlıçayır, hatta Fatih'in otağının kurulduğu noktayı bile gezdim ben. Ee, çok iyi tanıyorum o bölgeyi. Ee, benim gönlümde hala orası e, aydınlanmalı, gün ışığına çıkaralım. Muhtarım teşekkür ediyorum ben de sana.
Bu ben size teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler diliyorum.
Yani şimdi benim bu yaşlı dönemime rast geldin.
He.
Biraz da belki olur ki bazı yanlış konuşmalarım olabilir. Kusura bakmayın, rica ediyorum. Köylülerime de teşekkür ediyorum. Beni bu köyde tercih ettiler ve burada da eserlerim var. Kabul eden eder, etmeyen Allah hayırlı yolculuklar versin. Gelsin, gel yenisini yapsın.
Beşpınarlar,
En iyisini yapsın. Ha, beldeler, belde. Burası belde olmuş belde. Yaptılar. Yer altından da.
Beşpınarlar, bu adam muhtar olsa bugün var ya bu köyü çok daha şey götürür gibime geliyor Yaman.
Yer.
Allah uzun ömür versin, hayırlı ömür.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Daha